Merhaba arkadaşlar. on beş Ekim iki bin yirmi Perşembe Kocaeli altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayakta altı numara Demir Bars Mustafa Çiçek'le tek olur. Birinci ayakta altı numara tekimizdir. İkinci ayak dokuz, on iki, sekiz, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, üç, on bir ilave edebilir. Üçüncü ayakta bir numara Safir Kız Çetin Taş'la tek olur. Üçüncü ayakta bir numara Safir Kız tekimizdir. Dördüncü ayak beş, yedi, iki, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuz ile dördü ilave edebilir. Beşinci ayak bir, beş, üç, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, altı, dördü ilave edebilir. Son ayak dört, beş, üç, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi ile biri ilave edebilir. Kocaeli tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.